Merhaba, bugün Azerbaycan ile ilgili kısa bir video hazırladım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Azerbaycan, Avrasya'nın Kafkasya bölgesinde yer almaktadır. 3 fiziksel özellik Azerbaycan'da belirgindir. Kıyıları doğuda doğal bir sınır oluşturan Hazar Denizi, kuzeydeki Büyük Kafkas Dağları ve ülke merkezindeki geniş düzlüklerdir. Azerbaycan, eski Sovyetler Birliği'nin arazi alanının %0,5'inden daha az, toplamda 86.600 kilometre kare toplam alana sahiptir. 3 Transkafkasya devletinden Azerbaycan en büyük toprak alanına sahiptir. Özel idari alt bölümler Azerbaycan'ın geri kalanından bir Ermeni bölgesi şeridi ile ayrılan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ve tamamen Azerbaycan'da bulunan Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi'dir. Güney Kafkas Dağları bölgesinde bulunan Azerbaycan, Hazar Denizi'ni doğuda, Gürcistan ve Rusya'yı kuzeyde, İran'ı güneyde, Ermenistan'ı güneybatı ve batıda sınırlar. Nahçıvan'ın küçük bir kısmı da Türkiye'yi kuzeybatı ile sınırlandırılıyor. Azerbaycan'ın başkenti Hazar Denizi'nin en büyük ve en iyi limanı olan ve uzun zamandan beridir Cumhuriyet petrol endüstrisinin merkezi olan Bakü Antik şehridir. Azerbaycan'ın gayri safi yurt içi hasılası 46 milyar doları aşmaktadır. Azerbaycan'ın en önemli yeraltı zenginlikleri petrol ve doğalgazdır. Bu madenler Apşeron, Hazar ve Bakü-Apşeron adalar kümesinde daha çok çıkarılmaktadır. Azerbaycan, dünyadaki benzersiz ve klasik bir çamur volkanlarının gelişim bölgesi olarak bilinir. Dünyada yaygın olarak bilinen 2000 çamur volkanının 344'ü Azerbaycan'ın doğusunda ve Hazar Denizi sınırında bulunmaktadır.